Bir iş için ilk olmak, öncü olmak bir ayrıcalıktır. Özellikle de hayır işlerinde, Allah'ın dini için yapılan işlerde ilk olmak, öncü olmak bir ayrıcalıktır. Çünkü neden? Sebep şudur. Kendisinden sonra gelenler o hayrı yaptığı müddetçe Allah'ın izniyle o hayrı ilk defa başlatan kişiye aynı şekilde sevap verilir, ecir verilir. Kötülüğü başlatanlar için de aynı şey söz konusudur. Kötülüğe öncülük eden, kötülüğü başlatan insanlar için de aynı şekilde diğerlerinin günahlarından eksilmeksizin ona bir günah yazılır. Bugün yeryüzünde öldürülen bütün insanların hesabı Kabil'e yazıldığı gibi. Çünkü ölüm işini ilk defa o başlatmıştır. Ya da daha da ileri şeytana götürebilirsiniz. Ya da bulunduğunuz mahallede, bulunduğunuz semtte bir kötülüğe birisi bir başlangıç yapmışsa, çok affedersiniz bir meyhane açmışsa olmayan bir yerde, bir kahvehane açmışsa, bir kumar yeri açmışsa, orada o günahı işleyenler onların günahlarından eksilmeksizin o işi ilk defa başlatan kişiye aynı şekilde günah yazılır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öncü olmak, ilk olmak ayrıcalıktır. Bugün öncülerden bir tanesini konuşacağız. Osman bin Maz'un radıyallahu anh'ı konuşacağız. Hayatın her alanında çok kısa iman hayatı olmasına rağmen, 25 yaşında iman edip 40 yaşında vefat etmesine rağmen birçok meselede öncülük etmiştir. Aslında bizim için esas olan şey amelimizin çok olması değil, ihlasımızın çok olmasıdır. Asıl mesele neymiş? Amelimizin çok olması değil, ihlasımızın çok ve samimi olması. Nasıl ki bir yoğurdu oluşturabilmek için sütün içerisine birazcık maya kattığınızda onun tamamı yoğurda dönüşüyorsa, bizim ibadetlerimizdeki, kulluğumuzdaki ihlas da aynı orandadır. Yani ibadetlerimizin, amellerimizin çok olması çok da önemli değildir. Asıl önemli olan az da olsa samimi, ihlaslı yapabilmemizdir. Şimdi Osman bin Maz'un radıyallahu anh'ın ailesine baktığımızda eşi Havle binti Hakim radıyallahu anhadır. Bu annemiz çok böyle fonksiyonlu, çok özellikli bir annemiz. Hatta böyle erkeklere ders verebilecek nitelikte bir annemiz. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki evliliğine de öncülük etmiş birisidir. Hazreti Ayşe validemizin nişanlanmasına, Sevde validemizin de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la evliliğine öncülük etmiş, aracılık etmiş birisidir. Şöyle de bir özelliği var bu annemizin. Rüya tabirlerini çok güzel yapardı. Hatta ilerleyen dönemlerde Hazreti Ömer radıyallahu anh ona bir rüyasını anlatıyor.
Diyor ki ben rüyamda bir horozun, kırmızı bir horozun beni gıdıkladığını gördüm dediğinde Havle annemiz şunu söylüyor. Ey Ömer, sen biri tarafından bir zarara uğrayacaksın ya da öldürüleceksin ama bu içeriden birisi olmayacak, dışarıdan birisi olacak diyor. Başka yabancılardan birisi olacak diyor. Adeta onun o rüya tabiri Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şehadetinin habercisiydi. Kardeşleri var Kudame, Abdullah ve Saib. Bir de kız kardeşleri var Kuteyle Zeynep bin Mazun ki bu annemiz de Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın eşidir. Hafsa validemiz ve Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ın da annesidir. Osman bin Mazun radıyallahu anh iman meselesiyle ilgili iki tane rivayet var. Bunlardan birincisi 14. Müslümandır kendisi. Onu imana taşıyan, imanın ana ve babası olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. 5 kişinin imanına o gün için Osman bin Mazun'la birlikte Abdurrahman İbni Avf, Ebu Ubeyde İbni Cerrah, Ebu Seleme ve Ubeyde İbni Haris radıyallahu anhum ecmain Osman bin Mazun'la birlikte Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın vesilesiyle iman etmiştir. Bir başka rivayet ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Mekkeli müşriklerin sözlü ve fiili saldırılarına maruz kalmıştı. Oradan geçen Osman bin Mazun radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o halini gördü ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu gördüğünde tebessüm etti. Tebessüm sadakadır diyoruz ya, bir tebessüm insanı nereye taşıyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Osman bin Mazun'u yanına oturması için çağırdı. Ve yanına oturduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adeta biriyle konuşuyormuş gibi yapıyordu. Osman bin Mazun radıyallahu anh sordu. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, karşında birisi olmamasına rağmen sanki birisiyle konuşuyor gibisin. Nedir bu hal dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Cebrail Aleyhisselam geldi ve bana Nahl suresinin 90. ayet kerimesini inzal buyurdu. Bu ayeti biz nereden hatırlıyoruz? Ömer bin Abdülaziz'in bir sünneti. Cuma hutbelerinde hutbeyi tamamlarken İmam efendiler bu ayeti okuyorlar değil mi? Allah adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. Düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Bu ayeti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona okuduğunda Osman bin Mazun radıyallahu anh orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etti. Elbette ki iman bugünkü kadar ucuz değildi. O gün la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demek bir bedel istiyordu.
Elbette ki bugün sabaha kadar la ilahe illallah dediğimizde başımıza hiçbir sıkıntı gelmiyor. Hiçbir problem olmuyor. Demek ki la demek var, bir de başka bir şekilde la demek var. Bu şu demek değil, illaki bu kelimeyi söylüyoruz da başımıza bir sıkıntı gelecek ya da bir sıkıntı talep edelim, temenni edelim anlamına gelmiyor. Ama o gün için insanlar iman ettiklerinde, bu kelimeyi söylediklerinde son zerresine kadar bu sözün bedelini ödüyorlardı. Mesela kabilesi üzerinden devam edelim. Cumah oğulları kabilesine mensup. Bu kabilenin şöyle bir özelliği var. Bu kabilenin reisleri Ümeyye bin Halef, Ubey İbni Halef, Safvan bin Ümeyye bu kabileden olanlar. Bu kabilenin özelliği ise şu. Fal okları işlerine bakıyorlar. Yani Mekke'yi şöyle düşünün. 19 tane görev var. Yani 19 tane bakanlık var. O bakanlıklardan bir tanesi fal oklarına bakma işi. Yani insanlar o gün için bir ticaret yapacaklarında, bir iş yapacaklarında, bir evlilik yapacaklarında o fal oklarının önüne gelirler, o oklardan çekerler ve onların hangisinin hayırlı, hangisinin şer olduğunu o oklar üzerinden, fal okları üzerinden tespit ederler ve hayatlarını buna göre düzenlerlerdi. Cumah oğullarının işleri de buydu. Ve bunu tabii ki bir ücret, bir bedel karşılığında yapıyorlardı. Neden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu saydığım isimler itiraz etti dediğinizde şöyle bir sonuç çıkıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında onların rantını bozmuştu. Rahatını bozmuştu. Çünkü o fal oklarının önüne gelen insanlar mutlaka o fal oklarını çekmeden önce ne yapıyorlardı? Adaklar adıyorlardı, altınlar bırakıyorlardı, gümüşler bırakıyorlardı, bir ücret bırakıyorlardı. Daha ilgincini söyleyeyim mi size? Bu kabilede az önce saydığım o isimler putperest de değillerdi. Umeyye bin Halef, Ubey İbni Halef, Safvan bin Ümeyye. Bunların asıl inancı o gün için dehriyun dediğimiz, zamana iman etmek dediğimiz, bugünkü tabirle ateist dediğimiz insanlardı. Ve onlar şöyle bağırıyorlardı. Din elden gidiyor. İçimizden bir sabi çıkmış, bir gelenek var, bir görenek var, işte putperestlik var, bir yaşam tarzı var ve Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelmiş, fal oklarının olmadığını, putların işe yaramadığını, hiçbir fayda veya zarar vermediğini söylüyor diyerek bağırıyorlar. Bugün de bir şeyler elden gidiyor diye bağırıyorlar. Aynı şey o günle bugünü kıyasladığınızda değişen bir şey yok. Peki iman neden ona nasip oldu dediğimizde mesela sahabe hayatlarını incelerken şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu insanlar nasıl iman ettiler değil mi? Günlük bir yaşam var, belli bir hayat var, belli bir inanç var, belli bir değil mi? Kariyer var ve bu insanlar ne oluyor? Mesela az önce söyledim değil mi? Nahl suresinin 90. ayet kerimesini dinliyor ve anında iman ediyor. Buraya şunu eklememiz gerekiyor herhalde. Her cuma hutbesinde Nahl suresi 90. ayet-i kerimeyi dinlememize rağmen Osman bin Maz'un radıyallahu anh'taki yankı bizde neden olmuyor? Ya da Osman bin Maz'un radıyallahu anh'a iman nasıl bu şekilde kolay bir şekilde nasip oldu? Sebeplerden bir tanesi şu. Allah temizlere hidayeti nasip ediyor. Temiz kalmışlara. Yani mesela bir insan düşünün, değil mi? Çok böyle kötü ahlakı yok. Güzel faziletleri var ama iman yok diyelim, namaz yok diyelim, abdest yok diyelim. Böyle sıkıntıları var. Bu kişinin yani insani olarak, vicdani olarak, ahlaki olarak belli özelliklere sahip olması aslında onun imana erişmesi anlamda bir adım önde olduğunu gösterir. Mekke'de içki bolca tüketiliyordu. Ama Osman bin Maz'un radıyallahu anh asla içki içmiyordu. Ve şöyle söylüyordu kendince, gel hadi sen de bundan tat, sen de bu içkiden iç dediklerinde o şöyle söylüyordu. Diyordu ki, aklımı başımdan alan, benden aşağı insanları bana güldüren ve kızımı istemediğim birine vermek zorunda bırakan, aklım gittiği için böyle bir iş yaptıran içkiyi ben asla kullanmam. Şimdi neden içki haram kılınmıştır dediğimizde Allah, İslam değil mi? İnsana akıl emniyeti dediğimiz, aklı muhafaza etmek dediğimiz bir mevzu var. İçki ne yapıyor? Aklımızı başımızdan alıyor ve belki farklı davranışlara bizi sevk ediyor. Ve bu şekilde iman etti. Ve iman etmesiyle birlikte o insanların, az önce saydığım Mekkelilerin artık işkencelerine maruz kalmıştı. Ve artık işkenceler dayanılmaz bir hal aldığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sahabenin bir kısmı müsaade istedi ve Habeşistan'a hicret ettiler. Habeşistan hicretinde Müslümanlara şöyle bir haber geldi. Velid İbni Mughire, Ebu Uhayha ismindeki birkaç tane müşriğin, Mekkeli müşriklerin Müslüman olduğu haberi geldi. Garanik olayı diyoruz biz buna siyerde. O haber gelince Müslümanlar da zannettiler ki artık her şey rayına girdi. Ve onlar o şekilde Habeşistan'a dönmeye karar verdiler. Osman bin Maz'un radıyallahu anh da Mekke'ye gireceğinde, Mekke'de her zaman söylüyoruz değil mi? Sosyal bir kural var. Himaye sistemi dediğimiz bir sistem var. Yani bugünkü vize sistemine tekabül eden bir sistem var. Bir iş için, bir mesele için Mekke'den ayrılan birisi bir başkasının himayesi olmadan tekrardan Mekke'ye giremezdi. Ve Velid İbni Mughire'nin himayesine girdi. Velid İbni Mughire Osman bin Mazun'u aldı, Kabe'nin avlusuna getirdi ve dedi ki Osman bin Maz'un benim himayemdedir. Artık kimse ona dokunamaz. Artık nedir? Dokunulmazlık gibi bir zırh olmuştu aslında onun için. Ama Osman bin Maz'un bu durumdan memnun olmasına rağmen ilerleyen günlerde rahatsız oldu. Şöyle rahatsız oldu. Çok rahat bir şekilde ibadet ediyordu. Kabe'yi tavaf ediyordu. Hiç kimse ona karışamıyordu. Ama etrafında Rabbim Allah'tır dediği için inleyen kardeşlerini görüyordu.
Kardeşlerinin o zulümlere, o baskılara, o işkencelere maruz kalmasına dayanamadı ve Velid İbni Mughire'nin karşısına geçti ve dedi ki ey Velid, ben senin artık himayeni istemiyorum, ben Allah'ın himayesine giriyorum. Aslında bu onun zühd konusunda ne kadar önde durduğunu, ne kadar ilk olduğunu gösteriyordu. Ben senin himayenden çıktım, Allah'ın himayesine girdim. Ben sana güvenmiyorum, Allah'a güveniyorum. Ben parama güvenmiyorum, Allah'a güveniyorum. Ben rızkıma güvenmiyorum, Allah'a güveniyorum. Ben makamıma, mevkime, kariyerime güvenmiyorum, Allah'a güveniyorum. Ben patrona güvenmiyorum, Allah'a güveniyorum ifadesinin karşılığıydı aslında. O himayeyi reddetti. Araplarda biliyorsunuz şiir ön planda değil mi? Şairlik ön planda. Lebit isminde bir şair var. Kabe'nin avlusunda şiir okuyor. Şöyle düşünün bunu, hani daha iyi anlaşılsın diye. O dönemde insanlar şiir okuduklarında, o şairler şiir okuduklarında herkes pür dikkat onları dinlerdi. Yani onların o sözlerinden çok hoşlanırlardı. Lebit şiirin bir kısmına geldiğinde şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki Allah'tan başka her şey batıldır ve geçicidir. Kalktı Osman bin Maz'un ayağa, dedi ki doğru söyledin dedi. Herkes şaşırdı. Çünkü bir şair şiir okuduğunda kimse ona müdahale edemezdi. Ama Lebit onun bu tavrından doğru söyledin deyince o tavrından memnun oldu. Şiir biraz daha ilerlediğinde şunu söyledi. Dedi ki dünya ve ondan sonraki hayat yok olucudur. Hem dünya yok olucudur hem de ahiret yok olucudur dedi. Osman bin Maz'un tekrar ayağa kalktı ve dedi ki yalan söyledin. Çünkü ahiretin nimetleri asla yok olmayacak, asla kaybolmayacaktır. Dünyanın nimetleri kaybolabilir ama ahiretin nimetleri kaybolmaz. Bunu söyleyince bu sefer Lebit sert bir tavır gösterdi. Abdullah İbni Mughire isminde bir müşrik Osman bin Mazun'un gözüne bir yumruk attı. O yumruğu atınca Velid İbni Mughire dedi ki gördün mü? Sen benim himayemden çıkınca başına neler geliyor? Eğer sen benim himayemde olmuş olsaydın asla sen böyle bir dayağı yemezdin, asla gözüne darbe almazdın dedi. Ey Velid dedi, diğer gözüm de aynısını istiyor dedi. Birinci gözümün mahrum olduğu şeyi ikinci gözüm de istiyor. Ama ben asla senin himayene girmem, ben Allah'ın himayesinden çıkmam. Ve orada Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh da Abdullah İbni Mughire'ye bir yumruk attı. Artık arbede, kavga, dövüş derken ayrıldılar.
Kimin himayesinde? Osman bin Maz'un radıyallahu anh Allah'ın himayesine girdi. Her zorluk ve sıkıntıda, her problemde bile sığınılacak tek yerin Allah olduğunu biliyordu. Aslında bu zühd kavramının da ikinci anlamıydı. Daha sonrasında Medine'ye hicret etti Osman bin Maz'un radıyallahu anh ve zühd konusunda, özellikle ibadet, takva konusunda, ibadetleri artırma konusunda o kadar ileri gitti ki hep böyle konuştuğumuz, hep anlattığımız bir ayet var. Ahzab suresi 21. ayet-i kerime. Ne diyor Rabbimiz ayette? لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'ı ve ahiret gününü umanlar için, Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel örneklik vardır diyor. Osman bin Maz'un radıyallahu anh ve bir kısım sahabi, onunla birlikte 3-5 sahabi şöyle bir karar aldılar kendilerince. Dediler ki biz bundan sonra işi, gücü, ticareti, evi, aileyi, her şeyi bırakacağız. Gündüzümüzü oruçla, gecemizi de namazla geçireceğiz. Hatta ailelerle, evle, işle bütün bağımızı keseceğiz dedi. Havle annemiz, eşi, üstü başı kötü bir kıyafetle gitmişti. Üstüne başına çok dikkat etmemişti. Ayşe validemiz sordu. Dedi ki sen çok güzel giyinen bir kadındın. Neden böyle yapıyorsun? Neden böyle davranıyorsun dedi. Dedi ki ben eşim artık bana ilgi göstermiyor. Ondan dolayı ben bu kıyafetleri giyiyorum dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Osman bin Maz'un'u çağırdı ve ona şöyle söyledi. Ben sizin için en güzel örnek değil miyim? Ya Resulallah, böyle bir soru nereden icap etti? Dedi. Dedi ki ey Osman, ben duydum ki sen ev, iş, aile her şeyle bağını kesmişsin. Sadece ibadete yönelmişsin. Hizaya gelin dedi. Bu aslında şu demekti. Şöyle düşünelim. Ahzab suresi 21. ayet-i kerime burada duruyor. Sahabe şurada duruyor. Haddi aşıyor, sınırı aşıyor bu noktada. Peki biz nerede duruyoruz? Biz burada duruyoruz. Bize de yukarı çıkın diyor. Bakın onlar ibadette aşırıya kaçıyor, aşırılık yapıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onları ibadette aşırıya gittiklerinden dolayı uyarıyor ayetle. Ama bize ise biraz yukarı çıkın diyor. Çünkü bizim ibadetler noktasında çok eksiğimiz var, çok zaafımız var. Ve şöyle uyardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu. Dedi ki bizim dinimizde ruhbanlık diye bir şey yoktur. Yani öyle evin bir köşesine çekileceğim, elime tesbih alacağım, gündüzü oruçla geçireceğim, geceyi namazla geçireceğim ve hiçbir şey yapmayacağım. Sadece ibadet edeceğim. Böyle bir anlayış İslam'da yoktur. Ne diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Ben bazen namaz kılarım, bazen dinlenirim. Bazen oruç tutarım, bazen tutmam. Bazen ticaret yaparım, bazen yapmam. Bazen ailemle ilgilenirim, bazen başka şeylerle ilgilenirim. Çünkü neden? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en güzel örnekti. Ne dedi? Ey Osman dedi.
Elinin, gözünün, ayağının, ailenin, çocuklarının hepsinin senin üzerinde hakkı vardır. Hak sahiplerine hakkını iade et dedi. Peki ibadette bu kadar aşırı olan, bu kadar ibadet, zühd hayatı yaşayan birisi, yani biz düşündüğümüz zaman değil mi? Sadece ibadet gibi düşünüyoruz. Cihada giden birinden bahsediyoruz. Bedir gazvesine katılıyor. Yani zühd dediğimiz mesele, yani çok ibadet etmek dediğimiz mesele sadece şu olmuyormuş değil mi? Yani evin bir köşesine çekileceğiz, hiçbir şey yapmayacağız. Bakın zühd ehli birisi mücahit. Bedir gazvesine katılıyor, Evs bin Miyer'i öldürüyor. Hanzala bin Gabisa'yı da kendisi esir alıyor. Dolayısıyla zahitlik dediğimiz mesele şudur. Dünya bir oyun ve eğlence yeridir. Bir imtihan yeridir. Asıl zahitlik nedir? Dünyaya sırtını dönebilmektir. Asıl zahitlik nedir? Ahiret öncelikli bir hayat yaşayabilmektir. Kulluk üzere bir hayat yaşayabilmektir. Nefsin isteklerine gem vurabilmektir. Asıl zahitlik köşeye çekilmek değildir. Köşelerde imansızlıktan mahrum olan yüreklere koşabilmektir. İbadet dediğimiz şey sadece namazdan, oruçtan, zekattan, hacdan ibaret şeyler değil. Yani biz bu ibadetleri yaparken işte bir köşemize çekilelim, zühd hayatı yaşayalım. Meselemiz o değilmiş. Asıl mesele neymiş? Kimse piyasada yokken işte her köşede, her bir caddede, sokakta imandan mahrum olan yüreklere bir su serpebilmekmiş. Onlara bir ab-ı hayat olabilmekmiş. 15 yıllık bir iman hayatı var. Kısacık 25 yaşında iman etti, 40 yaşında ise vefat etti. İlklerden dedim değil mi? Hicretten sonra 30. ayda, yani hicretin 2. yılında vefat eden ve muhacirlerden ilk vefat eden sahabedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı o gün için işte mezarlıklar var biliyorsunuz. Her kabilenin kendine ait mezarlıkları var. Ama muhacirlerden yeni birisi vefat ettiği için artık yer aramaya başlıyorlar. Bugün Baki Kabristanlığı dediğimiz, Cennetül Baki dediğimiz yere ilk defnedilen kişi Osman bin Maz'un radıyallahu anh'tır. O vefat etmeden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun başına geliyor. Hastalanmıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ara ara ziyaret ediyor ve kardeşim nerede diyor. 3 sefer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun yanına geldiğinde başını onun üzerine koyuyor ve 3. seferde Osman bin Maz'un radıyallahu anh vefat ettiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun üzerine gözyaşı döküyor. Yani onun gözyaşları Osman bin Maz'un'un radıyallahu anh'ın üzerine akmıştı. Onu etrafında gören kadınlardan bir tanesi şöyle bir cümle söyledi. Dedi ki ey Osman, ne mutlu sana. Kuş oldun, cennete uçtun. Cennet sana mübarek olsun dedi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ey kadın sen ne diyorsun? Sen ne söylüyorsun öyle? Ben bile akıbetimden endişe ediyorum. Ben bile sonumun ne olduğunu, ne olacağını bilmiyorum. Sen böyle bir şeyi nasıl söylersin? Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam birçok sahabiyi cennetle müjdelemişti, değil mi? Cennetle müjdelemesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'tan aldığı haberin neticesiyledir. Ona kimin cennetlik olduğunu Allah bildirir. Ancak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o şekilde söyler. Dedi ki ben bile bu konuda endişe ediyorum. Ne diyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadiste? Allah'ın rahmeti olmasa hiç kimse cennete giremez. Ya Resulallah siz de mi? Evet, ben de cennete giremem. Bu mesele aslında bize şöyle dersler veriyor biliyor musunuz? Sadece o akıbet endişesi, o son endişesi. Hepimiz bilmiyoruz değil mi? Bugün için böyle bir hayat yaşıyoruz. Şu an abdestliyiz, namazlıyız, Allah yolunda koşturuyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kendi ilmimizle, kendi gayretimizle bir şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz. Allah'ın dinini yaşamaya çalışıyoruz. <laughs> Ama 3 ay sonramızın değil mi garantisi yok. Hem yaşamak anlamında garantisi yok, hem de iman üzere kalıp kalamayacağımız konusunda garantimiz yok. Ne kadar çok yoldan sapan var değil mi? Mesela böyle yıllarca ders yapıp işte sonrasında başka işlerin, başka meselelerin peşine düşen insanlar var. Ya da yıllarca böyle işlerle uğraşmayan, hiç böyle şeylerle işi olmayan, son birkaç senesinde iman edip çok güzel, çok kaliteli bir İslam yaşayıp o şekilde cennete giden insanlar var. Neymiş mesela? Kasım, Allah bilir. Akıbeti Allah bilir. Dolayısıyla bizim işimiz, asıl işimiz ölülere adres belirlemek değildir. Dirilere yön göstermektir. Biz kimin nereye gideceği, kimin cennetlik, cehennemlik olduğu, kimin Müslüman mı, kafir mi, tekfir mi falan bunlar değilmiş bizim işimiz. Bizim asıl işimiz dirilere yön göstermek, yön bildirmekmiş. Biri vefat ettiğinde onun arkasından yapacağımız şey nedir bizim? Ona tövbe istiğfarda bulunmaktır. Onun için Allah'a dua etmektir. Ve bize şunu gösteriyor. Hiç kimse amellerine güvenmesin. Hiç kimse yaptığı şeylere güvenmesin. Ne diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Ben bile sonumun ne olacağını bilmiyorum diyor. Bakın nasıl bir şahsiyetten bahsediyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun üzerine gözyaşı dökmüş. Kardeşim demiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendi elleriyle Baki kabristanlığında mezarın içerisine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi elleriyle koymuş. Böyle bir şahsiyetten bahsediyoruz. Ümmü Ala isminde bir kadın bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle söylüyor. Diyor ki ya Resulallah ben Osman bin Mazun'u rüyamda gördüm. Ama büyük bir ırmağın başında gördüm. Ona ait bir ırmağın başında gördüm diyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o ırmak onun dünyadaki yapmış olduğu amellerdir diyor. Nereden başlatmıştık sözü? Hayırda öncü olmak, hayırlı işler yapmak. Eğer bir işe, hayırlı bir işe, İslam'da güzel bir işe bir insan çığır açmışsa amelleri kıyamet gününe kadar o hayır devam ettiği müddetçe Allah'ın izniyle devam eder ve o cennette bir ırmağa dönüşür. O vefat ettiğinde Hazreti Ömer radıyallahu anh, onun kaynıydı zaten. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle diyor, içimden bir şey geçirdim diyor. Dedim ki diyor yani bu kadar işte ibadette, takvada, zühtte ileri birisi yatağında ölüp gitti ya, şehit olamadı. Çok diyor garipsedim bunu diyor. Nasıl olur ya? Allah diyor ona şehadeti nasip etmedi. Kafamda böyle bir soru işareti oluştu diyor. Biraz daha beklediğimde gördüm ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da yatağında vefat etti. Biraz daha sonrasında baktım ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da yatağında vefat etti. Ey Ömer sen hatalısın dedim. Sen yanlışsın, yanlış düşünmüşsün dedim ve kendim o hatamı kabul ettim diyor. Öyle insanlar vardır ki yatağında ölse de Allah'ın izniyle şehit sevabı, şehit ecri alabilirler. Bir gün Osman bin Maz'un mescide şöyle geliyor, sözümü şöyle bağlayayım. Böyle üstü başı yırtık, böyle yamalamış elbiseleri falan. Orada bulunan sahabeler de ona bakıp böyle biraz şey diyorlar ya, ya Resulallah görüyor musun Osman bin Maz'un halini diyerek böyle çalışamıyor hani o gün için böyle hastalanmış, rahatsızlanmış ölmeden önce. Öyle gördüklerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Diyor ki sabah ayrı, akşam ayrı kıyafet giydiğiniz, çeşit çeşit yemekler yediğiniz, evlerinizi Kabe'nin örtüsü gibi süslediğiniz günler gelecek. O zaman sizin haliniz ne olacak diyor. Hiç bunları düşündünüz mü diyor. Evet, biz bugün tam da bu haldeyiz. Bir giydiğimizi bir daha giymediğimiz, bir yediğimizi bir daha yemediğimiz, 3 ay kullandığımız perdemizi, çekyatımızı neyse değil mi, halımızı bir daha kullanmadığımız bir zaman dilimindeyiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Osman sen dünyaya hiç iltifat etmedin, dünya da sana hiç iltifat etmedi diyor. Dünya hiç kimseye iltifat etmez. Hiç kimse dünyayı kazanamaz. Boşuna koşuyoruz. Boşuna uğraşıyoruz. Dünyanın tamamı bir hiçtir. Biz belki o hiçi kazanmak için mücadele veriyoruz. Halbuki ahiret öncelikli yaşamış olsaydık, ahireti öncelemiş olsaydık o Rabbena duasının aslını iyi bilirdik. Ne diyorduk biz duada? Ey Rabbimiz bize bu dünyada da ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi ve ehlimizi cehennem azabından muhafaza eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.